Canım ben şunlara bir yer ayarlayayım, hemen geliyorum.
Deniz tamam gerek yok, ben yarın hallederim.
Ya ben hemen boşaltırım dolabı.
Deniz tam panik yapma ya. Yarın hallederiz kızlarla falan. Yoruldum zaten, uyuyacağım biraz.
Peki canım.
Özge mi?
Evet.
Hamile olduğumu biliyor mu Deniz?
Yo ya ben söylemedim, bilmesine gerek yok. Ayrıldık çünkü, bitti.
Sana göre bitmiş olabilir de.
Ya tamam sen dert etme bunları. Hadi dinlen bakayım, sen yoruldun bayağı. Konuşuruz sonra.
Yok mu bir çaresi?
Yokmuş. Tayfun abiyle gitmediğimiz doktor kalmadı ya. Her yere gittik. En fazla dört ay ömrüm var dedi bana. Tabii bunu söyleyeli bayağı bir süre oldu.
Aslı biliyor mu peki?
Bilmiyor, bilmeyecekti. Aslı değil, kimse bilmeyecek, tamam mı?
Nasıl saklayacaksın?
Bilmiyorum. Ama etrafımda benim için üzülen, kahrolan insanlar görmek istemiyorum. Sonuçta ellerinden bir şey gelmeyecek.
Ne yapacaksın peki?
Dayanacağım. Sonuna kadar dayanacağım. Sonra zamanı geldiğinde de tık diye kaybolacağım. Kimse nereye gittim bilmeyecek.
Efe.
Güven. Bak, bu konuştuklarımız aramızda kalacak, tamam mı? Kimse bilmeyecek. Bak bana söz ver. Güven. Güven. Güven.
Heh. Efe neredesin? Niye açmıyorsun?
Ha güzelim, açamadım.
Ya ben Güven'le konuştum.
Ta- tamam biliyorum, az önce buradaydı.
Nasıl yani? Konuştunuz mu siz?
Konuştuk konuştuk. Merak edilecek bir şey yok ama sen bu gece evde kal, yarın konuşuruz, tamam mı?
İyi, tamam peki sen nasıl istersen.
Aslı. Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.